Şimdi Kars'a gelmişken size askerlik anılarımı anlatmam lazım ama video bitmez o zaman. Ne için geldik Kars'a? Fiat ailesinin 500X modelinin makyajlanan versiyonu test etmek için Sarıkamış'a kadar geldik. İki tane model var yanımda. Çünkü 500X artık sportif otomobil sevenlere de sport versiyonunu sunuyor. Diğer standart versiyonlar da Cross, Cross Plus diye ve Urban olmak üzere 3 farklı donanımla ayrılıyor. Şimdi tasarım konusu görecelidir. Ben merak ediyorum. Mesela bu sport versiyonun tasarımını beğendiniz mi? Veya makyajla birlikte değişen tasarımı beğendiniz mi özellikle 500X'te? Lütfen alt tarafa yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi makyajla birlikte ne değişti derseniz hemen baktığımızda tampon grubu değişti. Farlar full led oldu ve tabii ki burada 500 logolarını çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve sis farlarının artık led olarak satın alabildiğinin altını çizmem gerekiyor. Mesela sport versiyonunda ve en üst pakette sis farları led olarak satın alınabiliyor. Yine sport versiyonu özel bu araç 13 milim daha aşağıda normal standart versiyona göre. Burada tabii ki 18 inç büyük jantlar kullanılmış. Gerçekten güzel koyu renkte ve yanları böyle alüminyum, oldukça cicişik olmuş. Ve yine sport versiyonu özel burada bir tane sport logomuz var. Ekstradan bu aynalarda mat gri plastik kaplama buraya konumlandırılmış. Tabii ki bunlar mat gri olur da kapı kolları olmaz mı? Tabii ki olur. Onlar da mat gri şekilde tasarlanmış. Ama tabii ki unutmayalım, bunlar sport versiyonu için. Normal standart versiyonu için alırsanız gördüğünüz gibi gri renkli oluyor.
Bu da çok güzel.
Aynen, onlar da çok güzel. Bu arada Sinan Reis de sağ olsun yardımcı oluyor bize. Beraber test ediyoruz bu arada. Onun da videosu kendi kanalında yayında olacak. Hazır şeylerden de bahsediyorum. Normal standart versiyonun bu yan aynaları da gövde rengi oluyor. Güzel mi? Güzel. Bunlar da güzel. Eskiden bunlara fark verirdik. Artık vermiyoruz. Yine sonuç olarak B sınıfı model ya. Gördüğünüz gibi böyle plastik detaylar var burada. Yalnız bu arada hani buranın jantı da hiç fena değil. Burada aşağıda gördüğünüz gibi. Yani sport jantı mı bu mu derseniz biraz arada kalırım özetle. Şimdi gelelim arka tarafa, tabii ki en önemli konu. Bu gördüğünüz LED stoplar artık standart oluyor. Yani urban versiyonunda alsanız bu LED stoplara kavuşabiliyorsunuz. Çok güzel. Tampon grubu, arkadaki tampon grubu da böyle değişik yapıya kavuşmuş. Sport versiyonu özel ise difüzör var burada. O da güzel.
Bir tane çift çıkışlı egzoz da burada yerini almış durumda. Güzel detay olmuş. Tabii ki yine sport versiyonda gördüğünüz gibi böyle gri renkli çıtalar buraya konumlandırılmış durumda.
Bir aç bakalım.
Gördüğünüz. Bir açalım. Kaç litreydi kanka?
350.
350 litre. Yalnız Mopar. Lütfen. Burayı açalım. Burayı çok beğendim ben. Hani ufak tefek eşyalarınızı gördüğünüz gibi mesela buralara koyabiliyorsunuz. İşte ne bileyim sabitleyebiliyorsunuz. Sallanacak eşyalarınız varsa koyabilirsiniz özetle. Şimdi 350 litre yeterli mi? Yeterli. Buraya benim meşhur çantam var. Yeşil çantam. Videolarda çok anlatıyorum. Buraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sığdırırım. Yani böyle tavana kadar yüklersem büyük ihtimalle 5-6 tane sığdırabilirim. Yeter mi? Yeter. Büyük valizlerden de 2 tane sığar ancak buraya. 500X'in dış tasarım detayları böyle arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Lütfen yorum kısmına yorumunuzu bırakın. Hadi şimdi gelin bir de içeride neler değişmiş. İçeride çok şık şeyler var. Bir de onlara bakalım. Şimdi şu kapıyı da kapatalım. Şimdi tasarım olarak burada büyük büyük değişimler beklemiyor arkadaşlar. Sonuç olarak bu makyaj ama yine 500X tarafında önemli değişimler yaşanmış. Mesela nedir en büyük? Şu gördüğünüz gibi ekran. Ekran kullanışlık açısından iyi bence. Hani erişim de hiç fena değil. Ama tabii biraz böyle bize dönük olsaydı daha çok sevinirdim. İşte kısa yol tuşları var mesela. Direkt sesi kapatabiliyorsunuz buradan. İşte en sevdiğim mesela radyo kanalları arasında geçiş yapabildiğim tuş ve sesi açma kapama tuşu. Biraz üzerindeki böyle menüler küçük ayarlanmış. Hani alıştığınız zaman sorun olmuyor da hani biraz daha büyük olabilirdi. Sport versiyona geçtiğimiz için sport versiyonunda en büyük dikkat çekici detaylardan bir tanesi gördüğünüz gibi bu direksiyon. Abi direksiyonu neyi dikkat çekiyor derseniz eğer gördüğünüz gibi burada kırmızı dikişler var. İşte alkantara kaplı. Bayağı güzel yani. İşte kulakçık var burada ekstradan hemen arka tarafta. Hiç fena değil. Geneline baktığınız zaman işte altı düz. Ama keşke ya şu tuşlar biraz değişik olsaydı bence güzel olurdu. Yani hani şu tuşların tasarımı biraz böyle artık yeni 500'e diyorsun.
O yeni 500 artık.
Aynen öyle. Biraz böyle ucuz hissettirdi özellikle. Gösterge paneli değişti arkadaşlar. Yani şu TFT ekran gördüğünüz gibi değişti. Şuranın tasarımı da değişti. Gördüğünüz gibi. O zaman burada bir tane kocaman alan var. Şurada geride iki tane bardaklık var. Abi anahtar değişti mi? Değişmedi arkadaşlar. Anahtar da böyle. Yeni 500'e inşallah bunlar. Şurada güzel bir X logosu var. Burada eskiden 4 çeker opsiyonu vardı bu araçta. Eskiden 4 çeker opsiyonu vardı. Onu da buradan ayarlıyordunuz. Bunun yerine yeniden bir böyle bir şey konumlandırılmış. İki tane bardaklık var burada. Elektronik park freni var.
Kolçak da yeterli mi? Yeterli ya bu araç için. Yumuşak malzemeler var. Alcantara detay mesela burada da kullanılmış. Bu da çok güzel. Siperlikte mesela kullanılmış. Kırmızı dikişler var. Kanka nasıl olmuş ya bu yeni koltuklar falan?
Ben dikişleri çok beğendim. Şu kafalık çok hoşuma gidiyor benim. 500X'in böyle karakteristik bir şeyi. Normal 500'lerde de böyle var ya.
Evet, evet.
Bu hakikaten çok hoş duruyor.
Değil mi? Şurada 500 logosu var.
Hoşuma gidiyor. Evet evet.
Yan destekleri falan. Sen orayı çok sevdin.
Ya burası çok kullanışlı bir göz çünkü. Hakikaten
Bayağı güzel böyle.
mesela böyle bir dokulu da plastik. Çok tıntın da değil, hafif böyle tutar yani buraya koyduğun şeyleri.
Bir şeyler koydum mu durur diyorsun.
Plastik değil ama iyi.
O zaman sen bir şu sportu anlat da <laughs> bir bükelim, ondan sonra değiştiririz.
Bükelim mi? Aynen.
Arkadaşlar hadi bir bükmeye gidelim. Evet, şimdi geçtim sürüş artık. Şimdi sport versiyondan farklı olarak standartlarda gördüğünüz gibi böyle dış renkle aynı olan iç mekan var. Değişiklik olarak mesela kulakçıklar yok. Sport versiyonunda var kulakçık. İşte yine direksiyon tabii ki farklı. İşte burada mesela Alcantara'ydı. Burası gördüğünüz gibi deri detay olmuş. Bir de siperlik Alcantara kaplıydı. Güzel detaylar aslında, hani sport versiyonunda alınır. İşte daha yakın. İşte süspansiyon farklı. Onu orada anlatacağım. Şimdi gelin hadi yavaştan yola çıkalım. Bu arada 1.6 litrelik dizel versiyonu kullanıyorum. 120 beygir güce sahip bu. Normal standart, artık Fiat ailesinden çok net hatırladığımız bir motor bu. Hani ekonomi yapmak isteyenlerin aslında alabileceği bir bu motor kombinasyonu. İşte dizel makine az yakıyor. Ortalama tüketimi çok iyi. Yani şu an mesela daha biz çok yeniyiz. Çok yeni yollara çıktık. Yani şöyle söyleyeyim, bakıyorum şu an mesela. Tabi bu araçlar yol ortasında çalışır vaziyette kaldılar vesaire derken hani bu 8 litreler civarına çıktı. Tabii ki sakin kullanırsanız bu tabii ki 6 litre bandına, 6,5 litre bandına çok çok rahat iner. Şu an yoldayım. Konfor konusunda değinirsem eğer burada çok hani çok anlayamıyorum ama normal yolda da kullandım. Öyle bir şansım da oldu. Bu versiyonu oldukça rahat. Yani hani konfor konusunda çok büyük sorun yaşamıyorsunuz. Tabii ki rüzgar sesi biraz fazla alıyor. Normal olarak yol sesi de alıyor. Hani bunu net bir şekilde söylemek gerekiyor. Ama mesela sport versiyona geçtiğimiz zaman özellikle böyle stabilize yollar veya karlı yollarda yürüdüğünüz zaman tabii ki biraz daha böyle konforunuzun aşağıda olduğunu söylemem gerekiyor. Sonuç olarak 13 milim daha aşağıda ve daha sert süspansiyonlara sahip. Bu sebepten dolayı da onu normal olarak kabul edebilirsiniz aslında. Şimdi şunun altını çizmem gerekiyor. Eskiden hatırlarsınız 1.4 Fire motor vardı Fiat ailesinde. Bir de bir dönem 1.6 e-Torque vardı. Otomatik şanzımanla alabiliyordunuz. 1.6 e-Torque otomatik şanzıman artık gelmiyor. Manuel olarak alabilme şansınız var şu an için.
Fiat 500X'te de şöyle bir değişiklik oldu. 1.0 Firefly motor geldi. 1.0 Firefly motor ise 3 silindirli turbo beslemeli 120 beygir güç ve 190 Nm tork değerine sahip. 5.4 litrelik ortalama tüketim değeri var burada. 0-100'ü de 10.9 saniye. Euro 6D normlarına da uygun, uyumlu ve manuel, sadece manuel 6 ileri vites de alabiliyorsunuz. Eğer ki işte bu yeni nesil motoru tercih etmek isterseniz eğer, mesela 1.10'da 3 litrelik turbo beslemeli bir motor var. 4 silindirli, 150 beygir, 270 Nm tork. Ortalama tüketimi ise 5.6 litre, 0-100'ü ise 9.1 saniye. Bu motor 6 ileri DCT şanzımanla kombine edilebiliyor. Sadece 1.0 Firefly motoru Urban versiyonunu alabiliyorsunuz. Tabii ki orada da ufak tefek farklar oluyor. Hani özellikle işte daha güçlü bir şeyler arıyorsanız 1.3 motora geçmeniz gerekiyor. Yani yeni 1.3 motora geçmeniz gerekiyor. Bu gibi ufak tefek böyle farklar modelde yer alıyor. Şimdi elimde aldığım notlardan birkaçını daha sizlerle paylaşmak için şurada duruyorum. Dedim ya, 500X ailesinde Urban, Cross ve Sport olmak üzere 3 farklı versiyon var. Şimdi Urban'dan bahsedersek eğer, hani aslında 500X'in giriş versiyonu. Orada 16 inç kapak jantları var, halojen gündüz farları var, siyah yan aynalar var, LED arka farlar, manuel klima, arka park sensörü, elektrikli park freni ve 3.5 siyah beyaz TFT gösterge var. Yani gösterge panelinden bahsediyor. Cross versiyon, yani orta pakete geçtiğimiz zaman orada yine 3 kademeye ayrılıyor. City Cross, Cross ve Cross Plus olmak üzere. En dolu versiyonu alırsanız eğer Cross Plus almanız gerekiyor. Cross Plus'ta neler geliyor derseniz standart versiyonlara göre full LED farlar, LED sis farları, elektrikli açılan cam tavan ve kapı altı aydınlatmaları geliyor halojen olarak. Bu güzel bir detay. Hani Cross Plus aslında alınabilir, tercih edilebilir bir model. Peki Sport versiyonda neler var derseniz eğer, işte sürücü ve yolcu perdeye hava yastıkları var, full LED farlar var Cross Plus'taki gibi, LED sis farları var, elektrikli açılan cam tavan var, 18 inç alaşımlı jantlar var, İşte çift bölmeli dijital klima var, elektrikli katlanır yan aynalar var, Uconnect var ve Apple CarPlay ve Android Auto gibi detaylar Sport versiyonda geliyor. Şimdi biraz da Uconnect'ten bahsetmek istiyorum. Yol Arkadaşım diye bir uygulaması var Fiat'ın aslında. Bu nasıl çalışıyor derseniz eğer, bir modül takılıyor sizin aracınıza. Yıllık bir ücreti var. Yanlış hatırlamıyorsam 800 TL gibi bir yıllık ücreti var. Bu yıllık ücretle birlikte işte uzaktan kontrol sağlayabiliyorsunuz. Aracınızın yakıt durumu, lastik hava basıncı, işte kapıların açılıp kapanması, işte farların açılıp kapanması gibi birçok farklı opsiyonu kontrol edebildiğiniz bir uygulama bu aslında. BMW modellerinde görmeye alışmıştık daha öncelerde. İlk defa buralarda görmeye alışmıştık. Ama tabii ki son dönemde birçok arabada da görmeye başlıyoruz rahat rahat. Şimdi bu Yol Arkadaşım programının bir de farklı bir tabii ki size sunduğu avantaj var. O nedir derseniz eğer, Mesela acil durumlar konusunda size büyük yardımcı oluyor. Mesela diyelim ki kaza yaptınız, işte airbaglerden biri açıldı veya öndeki sensör veya herhangi aracın bir sensöründe ufak bir problem oldu. Sizi hemen telefonla arıyorlar. Eğer ki cevap vermezseniz bulunduğunuz konuma direkt ambulans hizmeti verebiliyorlar. Direkt ambulans gönderebilme şansları var. Güzel uygulama. Hani özellikle zor durumda kalırsanız eğer tabii ki işinizi fazlasıyla görecektir bu uygulama. İsterseniz daha fazla Cross Plus'la vakit kaybetmeyelim. Bir de Sport versiyona geçelim. Şimdi artık geçtik 1.3 turbo benzinli makineye. Yeni makine bu. 1.3 Firefly motor ve 150 beygir güç ve 270 Nm tork değerine sahip. Burası hani daha güçlü benzinli makine, 4 silindirli. Nasıl hissettiriyor derseniz hiç fena değil aslında. Baya baya gidiyorsunuz yani 150 beygirle. Çok rahat bir şekilde. Ama hani bu araç normal standart versiyonlara göre daha aşağıda, yani 13 milim daha aşağıya konumlandırılmış. Sert süspansiyonlar var, koni süspansiyonlar var burada ve arka bağımsız süspansiyonlar var. Bunun artılarını nerede görüyorsunuz? İşte yol tutuş konusunda görüyorsunuz ve işte tabii ki konfor konusu biraz daha böyle aşağıda oluyor normal standart versiyona göre ama çok rahatsız edici derecede değil. Onu baştan söyleyeyim. Yani hani bunu aldığınızda baya böyle taşın üzerinde seyahat ediyor musunuz? Değil arkadaşlar. Onun altını çizmem gerekiyor. 500X'e geri dönersek eğer, dediğim gibi yeni 1.3 litrelik Firefly motor var burada. İşte en büyük avantajı ne biliyor musunuz bu makinenin? Torku alt devirlerde çok iyi kullanıyor. Tabii ki buradaki kulakçıklarla birlikte çok iyi tepkiler verebiliyor. DCT şanzıman var ya, çift kavrama bir şanzımanla kombine ediliyor bu makine. İddialı mı? İddialı, evet. Yani iş yapar mı? Tabii ki kesinlikle iş yapar. Özellikle benzinli, turbo benzinli ve otomatik şanzıman kombinasyonu arayanlar için bulunmaz Hint kumaşı. Mesela henüz lanse edilmedi ama işte çok fazla akşam soru sorduk. Ama fiyat yetkililerinden <laughs> maalesef bu konu hakkında çok gizli tuttukları için bu konu hakkında çok net detay alamadık ama sanki böyle Egea'da artık bu 1.3 turbo benzinli versiyonun gelebileceğinin sinyallerini aldık. Çünkü 1.6 e-Torque otomatik şanzımanla gelmiyor artık. Manuel şanzımanla alabiliyorsunuz. Sanki oradan bir hani çıkarım yapılabilir aslında. Yeni işte motorun, yeni turbo benzinli makinenin Egea'da da kullanabileceğinin çıkarımını yapabilirsiniz. Şimdi hazır bu kadar gelmişken bir de performansına bakalım. <laughs> Çok güzel ya. Sesi mesi çok iyi gerçekten. 150 beygir gibi gidiyor.
Yani şanzıman geçişleri tabii tipik bir DCT yani. Hani çok böyle hızlı geçişlerin olduğunu söyleyemem. Yani çift kavramalı şanzımanlarda hızlı geçiş beklersiniz. Ama bu çok böyle eğlenceli değil aslında. Yani daha iyi atım hızlarına sahip şanzımanlar biliyorum. Mesela 3000 devir, mesela 4000 devirdeyiz. Attım, olmadı. 3000'e yaklaşınca atıyor. Manuelde olsanız bile devir kesiciye girmiyor. 6000 devir bandından sonra kendi otomatik olarak büyük vitese geçiyor. Bu da tabii ki hani kabul edilebilir. Sonuç olarak bu bir performans aracı değil. Ama şunu söylemem gerekiyor. Standart versiyona göre düşündüğünüz zaman hiç fena değil. Yani yolda iyi tutunabildiğini söylemem gerekiyor. Mesela şurada kombine virajlar var. Oralarda çok rahat, size güven veren bir yapısı var bu sport versiyonun. Söz dinliyor. Özellikle ön tarafı fazlasıyla söz dinlediğini söylemem gerekiyor. Salınımlar çok sert oluyor. Yani salınımları çok böyle abartı şeklinde olmuyor. Tık tık geçebiliyorsunuz oraları direkt. Özellikle mesela şu an böyle Sarıkamış yolundayım. Biraz böyle bozuk zemin ama ona rağmen konfor konusunda da çok böyle rahatsız değil. Tabii ki standart versiyonda, işte daha yumuşak süspansiyonun olduğu standart versiyonda tabii ki buraları daha konforlu geçebilirsiniz. Orada tabii ki biraz daha yana yatma eğilimleri çok fazla olur diye tahmin ediyorum. İyi yol tuttuğunu söyleyebilirim yani bir B SUV modele göre düşündüğünüz zaman, rakiplere göre düşündüğünüz zaman sport versiyonu alırsanız iyi yol tutuşa sahip olduğunuzu söylemem gerekiyor kesinlikle. Çok eğlenceli ya. Gerçekten hani bu spor süspansiyon, işte bu içteki kombinasyonlar vesaire arabayı baya baya dinamik yapmış, dinamik olduğunu göstermiş özetle. Şimdi gelelim fiyatlar konusuna. Malum biliyorsunuz fiyatlar aldı başını gitti. Şimdi Urban versiyon 145.900 TL'lik fiyat etiketiyle, yani başlangıç paketi 145.900 liradan başlıyor. City Cross 179.900 lira. Cross paket 189.900 TL. Cross Plus ise 199.900 TL. Sport versiyonu alırsanız eğer, yani bu test aracımızı, yani bu test ettiğimiz aracı alırsanız eğer 199.900 TL. Fiyatlara baktığınız zaman, rakip analizi de yaptığınız zaman fiyat böyle ortalarda kalıyor. Tabii ki daha uygun fiyatlı versiyonlu modeller var. Mesela daha konforlu, daha premium bir şeyler arıyorsanız bu seçenek de var. Ama tabii fiyat konusunda mesela tabii ki farklar illaki olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bu segmentte çok fazla rakip var ve hani analizini yaptığımız zaman 500X iyi noktada, yani ortalarda kalıyor. İyi bir tercih olabilir mi? Olabilir tabii ki. İşte yeni motor var, otomatik şanzıman var, çift kavramalı, bunun gibi Avantajları var tabii ki. Tabii ki onları da düşündüğümüz zaman evet, başarılı mı? Bence başarılı. 500X ile ilgili anlatmadığım detay kaldı mı arkadaşlar? Bence kalmadı. Eğer kaldıysa tabii ki alt tarafa lütfen yorumlarınızı bırakın. Bir başka testte, bir başka konuda, bir başka lansmanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.